Uzun yılların deneyimiyle güzellik alanında edinilen tecrübeyi Türkiye'de ürettikleri makinalara aktaran Nessa Laser firması, Kuzey Londra'da açtıkları klinikle birlikte halkımıza hizmet veriyor. Tüm güzellik uygulamalarını klinikte sürdüren firma, ürettikleri makinalarla birlikte Birleşik Krallık başta olmak üzere Avrupa'nın tamamına dağıtım yapıyor. Güzellik kliniklerinin yeni gözdesi Nessa Laser, müşterilerinin aradığı bir marka olacağı benziyor.
Efendim ekip olarak Kuzey Londra Waltham Cross bölgesine geldik. Nessa Laser Klinik'teyiz. Yanımızda da bu firmanın ortaklarından Tuncay Yılmaz var. Hem bu kliniği hem de yine firma olarak kendi bünyelerinde üretilen medikal ve e, lazer kliniklerine üretim, makina üretimi yapan bu firmayı konuşacağız. Birazdan da yine firmanın ortaklarından Ali Bey'le de makinalar üzerine, değil mi, teknik bilgiler verecek bize. İsterseniz efendim e, Nessa Laser e, firmasından başlayalım. Neler yapar? E, sonrasında bu klinikle devam edelim.
Ee, İngiltere'ye Nessa Lasers aşağı yukarı iki üç seneden beri çalışmalarını yapıyoruz ama geçen sene ilk kliniğimizi e, Waltham Cross'ta, yani burada açtık. Türkiye'de üretim yapıyoruz, yüzde yüz yerli. E, hair removal dediğimiz tüy yok edici, e, kavitasyon dediğimiz kilo ver, e, verdiren makinelerimiz, ultrasonik. E, ayrıca H I F U yüz gerdirme makinelerimiz, karbon peeling e, makinelerimiz, tattoo removal, dövme e, silme makineleri üretiyoruz. E, bunları kiralıyoruz, satıyoruz, satışlarını yapıyoruz. Ayrıca binamızda, kliniğimizde var. Gelen e, hastalarımızı tedavi ediyoruz bu şekilde ihtiyacı olanlara. Şu anda çalışmalarımız sürüyor. Ondan sonra Londra'nın e, şu anda bir iki yerinde daha kliniklerimiz açılacak. Brighton'da bir yerimiz daha açılacak. Müjdesini vereyim. E, e, Almanya ile görüşmelerimiz var. Almanya'da distribütörlük e, veriyoruz, imzalıyoruz bu önümüzdeki ay. E, bütün Avrupa'da da kliniklerimiz açılmış olacak.
Evet. Yani günden güne büyüyen bir firma olarak yola devam ediyoruz diyorsunuz. Birazcık efendim isterseniz makinalardan bahsedelim. Bunun tabii ki birçok piyasada farklı makineler var, değil mi? Bunlardan sizi ayıran özellikler neler oluyor?
Vallahi bizim Ar-Ge'miz Türkiye'de çok kuvvetli. Yani kendi fabrikamızda ürettiğimiz için e, aşağı yukarı bir makineyi yapılması, üretilmesi, ilk makinemiz, denemeler, testler iki üç sene sürüyor. Ve bundan sonra e, biz e, bütün mühendislerimizle e, fabrikamızda dünyada yapılan bu tip makineler üstünde bir araştırma yapıyoruz. Ar-Ge araştırması yapıyoruz. Ve onların şu andaki, ben yani abartmak istemiyorum, aşağı yukarı on katı daha üstün, daha e, kuvvetli, netice sonuç alabilen makineler üret-, ürettik. Ve e, bunu Olympia London e, bu e, koronavirüsten, pandemiden evvel e, Mart'ta, yirmi dokuz Şubat bir Mart'ta Olympia London'daydık. E, ve çok gurur duyduk. E, firmamızda da herkes de gurur duydu. Şöyle tek Türk firmasıydık. Yani altı yüz tane firmanın arasında Türkiye'de üreten tek firma. Genelde biliyorsunuz Uzak Doğu'da, Çin'de e, üretilen makineler var. Excel'de var e, şeyimiz fakat ertelendi e, pandemiden dolayı. Yine e, bütün Türk halkımızı bekliyoruz. E, Mayıs ayında Olympia London'da yine olacağız. E, bizi takip etsinler. E, gelsinler. Yerimiz Waltham Cross'ta yüz otuz, yüz otuz bir Crossbrook Street'teyiz. Neticeleri görsünler. Yani sadece satın alma değil, kiralama da yapıyoruz. Onun dışında tedavi de veriyoruz.
Evet. Yani şu an içinde bulunduğumuz klinikte siz zaten bu uygulamaların hepsini yapıyorsunuz. Onun dışında e, yine burada vitrinde de bu makineleri sergiliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Satış için sergiliyoruz. Yani e, şu anda beş altı modelimiz burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra bugün de e, şansımıza HIFU yüz gerdirme makinemiz geldi. Düzinelerce hastamız şu anda inanın diyorum bu makineyi bekliyor. Konuşmalarımızda, e, hastalarımızla, müşterilerimizle e, tedavisi için de bekliyor. Fakat pandemiden dolayı bu e, güzellik e, merkezleri ve klinikleri açıldığında büyük bir e, rağbetle makinelerimizi satacağımızı umuyoruz.
Şimdi yanımızda Nessa Laser firmasının ortaklarından Ali Tutuk var. Kendisi, siz tabii ki makinaların hem e, üretimi hem de proje kısmı ile ilgileniyorsunuz. Biraz önce Tuncay Bey ile firma hakkında konuştuk. Hedeflerinizi de dinledik kendisinden. E, Sizden efendim birazcık makinaları dinleyelim. Özellikle e, Tuncay Bey dedi ki şu an piyasada var olan makinaların on katı daha etkili kullandığımız makineler. Siz neler söyleyeceksiniz?
Güzel konuşmuş. Ha, tabii çok iddialı bir laf, laf ama sonuçta bizim e, binlerce kullanıcımız var. Yani hem Türkiye'de hem Avrupa'da. Bugün İngiltere'de olmak da bizim için bir Türk firması olarak Tuncay Bey'le beraber gurur kaynağı. E, makinelerimizle alakalı ürettiğimiz cihazlar lazer cihazı, S H R dediğimiz süper epilasyon cihazımız var. Karbon peeling cihazımız var. Aynı zamanda dövme silme işlemi yapıyor bu cihazımız. Ee, yeni cihazımız geldi, yetişti. HIFU cihazımız, cilt germe ve toparlama cihazımız. Bir de mucize bir cihazımız var. Biz e, Mart'ta Londra Fuarı'nda e, bu şovu yaptık. Tuncay Bey az önce e, bahsetti. Magic Sounds, mucize bir cihazımız. Tek seansta üç santimden yedi santime kadar sonuç alabildik biz. E zaten bugün eğer İngiltere'deysek, bu cihazlarla beraber bir Türk firması olarak eğer İngiltere'deysek, İngiltere bizi seçiyorsa bizim Ar GE'mizin, kullandığımız malzemelerimizin çok güçlü olması gerekiyor. Çok kaliteli olması gerekiyor.
O yüzden de bizi farklı noktalara getiriyor. Tuncay Bey'in dediği, dediği gibi yakın zamanda Almanya distribütörlüğümüz var. Diğer taraftan farklı ülkelerden mailler alıyoruz. Farklı ihalelere giriyoruz. Ya belli bir noktaya geldik. Hedefimiz büyük. İnşallah bu noktada da ilerleyeceğiz.
Şimdi Ali Bey dediniz ki e, İngiltere pazarında bulunan tek Türk firmasıyız. Değil mi? Aslında bu da güzel bir gurur kaynağı.
Bizim için de, Türkiye için, bizim için gurur kaynağı. Türkiye'de bin metrekare alanda üretim merkezimiz var, mühendislerimiz var. E şimdi e, X, X firmalar işte Almanya, Fransa vesaire e, tekten cihaz gönderebiliyorlar ama Birleşik Krallık bu noktada çok farklı. İngiltere çok özel de bir ülke. E tabii bizim kullandığımız malzemelerin kalitesiyle bu bağdaşıyor. İşin bu noktasında da biz bugün İngiltere'ye, Türkiye'de üretim yapıp da Tuncay Bey'le beraber e, makine veren ilk ve tek firmayız. Hedefimiz de bu noktada büyük yani.
Evet Ali Bey, hakikaten çok iddialısınız. Bununla birlikte tabii ki Tuncay Bey de az önce e, piyasada var olan makinalardan çok çok daha etkili olduğundan e, bahsetmişti. Bunu nasıl yapıyorsunuz diye sormak istiyorum. Yani siz neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi kaliteyi ucuza alamazsınız. Öncelikle bu. Az önce de anlattığım gibi sonuçta bizim makinemizde birçok üretici var sonuçta. Çin'den firmalar işte ithalat yapıyor, makineler getiriyor. Hani piyasa bir şekilde makine çöplüğü olmuş tabiri caizse. Adam oradan seçiyor, boyuna posuna bakıyor, şuyuna bakıyor, buyuna bakıyor ama bizim sektörün en büyük problemlerinden biri işte lazer epilasyon örneğini verecek olursak insanlar acılı epilasyon yapıyor. Acı duyuyorlar. Hani bizim Türkiye'nin tabiriyle, Karadeniz tabiriyle horon tepiyorlar lazer yaptırırken. Ve aynı zamanda insanlar yanıyor. İşte mahkemelik olanlar vesaire. Şimdi bizim makinemizde yüzde yüz termoelektrik dediğimiz soğutma sistemi var ve bunu ilk yapan firma biziz. Yani bizim makinenin içerisinde normal soğutma deposu var. Tüm firmalarda olduğu gibi. Biz o soğutma deposunun içerisindeki suyu soğutup başlığın içerisinden buz gibi su geçmesini sağlıyoruz. Yani bu şu demek. Müşteri, uzman veya doktor başlığa arka arkaya bin defada bassa, iki bin defada bassa başlık buz. Bunu yapan ilk firmayız biz. O yüzden bugün İngiltere'deyiz. E şimdi tek su deposuyla alakalı değil. Bizim makinemizde sekiz tane totalde fan var. dört tane radyatör peteği kullanıyoruz. Çalmıyoruz daha doğrusu. Anlatabildim demek istediğimi. Başlığa gelecek olursak başlığın tene temas ettiği kısımda kullandığımız malzeme orijinal safir. Yani safiri e, şöyle düşün, çiviyle çizmeye kalksanız çizemezsiniz. E, ama genelde firmalar bunu kristali tercih ediyor. Şeyi düşünün, altınla gümüş gibi. Rakam değerleri de burada değişebiliyor. Peki safirle kristalin diğer farkı nedir diye sorarsanız, safirle kristalin farkı, safirin geçirgenliği, iletkenlik değil, geçirgenliği kristale göre yüzde seksen daha fazla. Bu da ne demek? Ben başlığı buraya koyduğumda kıl anajen yani büyüme evresindeyse başlığı koyduğum anda oraya temas eden malzeme safir ya da kristal. Peki buradan gelen enerji Kıl köküne gitmesi lazım. Kökü absorbe edecek, patlatacak kıl anajen evredeyse. Peki ben kristal kullanıyorsam buradan gelen enerji buraya gelene kadar yüzde yirmi, yüzde sekseni içeride bitiyor. otuz seansta girse müşteri sonuç almıyor. Bizim makinede tek seansta giriyorlar, yüzde yetmiş, yüzde seksen sonuç alıyorlar. İçerisinde kullandığımız lamba, piyasada birçok e, Çin malı lambalar var. Orijinal First Light, İngiliz lambası kullanıyoruz biz burada. Bunlar çok önemli. Kablosuna kadar, kablo kalınlığına kadar, işte alüminyum genelde alaşımlı kablolar var, biz bakır kullanıyoruz burada. E, su motoruna kadar, yani e, dünyada e, lüks yatlarda kullanılan su motorunu kullanıyoruz. Ya bunun gibi birçok şeyde farkımız var. Power'da e, burada isim marka falan vermeyeyim. E, en iyisinin en iyisini kullanıyoruz. Hedefte sıfır arıza, yani biz makineyi veriyoruz, unutuyoruz. Yani e, Türkiye'den makine çıkıyor, İngiltere'nin Londra şehrinde. Biz makineyi unutuyoruz. Teknik servis konusunda da arıza dönüşümleri olmuyor. Hani kalitesiz malzeme yaptığımızda bu dönüşümler bize dokunuyor. Biz bu zaman teknik servis hizmeti vermek zorunda kalıyoruz. Ee, yani tabiri caizse e, güzel bir makine ürettik. Bugün de İngiltere'deyiz. Bir yıldır da buradayız. Pandemiden dolayı biz Mart fuarında, e, Tuncay Bey az önce bahsetti. E, yirmi sekiz Şubat bir Mart'ta Londra fuarına katılan e, ilk firmayız. İlk firmayız çok şükür. O fuarda e, biz e, birçok ülkeden gelenler oldu. Doktorlar, profesörler vesaire. Hepsine uygulamalar yapıldı, anlatıldı. Hepsi gördü zaten, gözlerine inanamadılar. Çünkü farkımız orada ortaya çıktı. Ee, ya tabii dünyanın şanssızlığı bir hafta içerisinde de pandemi, işte ülkeler arası seyahatler, kısıtlamalar vesaire. Ee, şimdi tekrar başladık. Ee, dediğim gibi de zayıflama cihazını zaten bahsetmiştik tek seansta. Hani şu var, biz şunu garanti ediyoruz insanlara. Yani e, eğer bir güzellik salonu bu makineyi aldıysa otursun koltuğuna, otursun, desin ki müşteriye gel. Karın bölgesi uygulama yapalım, ölçsün. Diyelim ki doksan sekiz. Ölçsün ya. O kadar rahat yani. Koltuğun arkasına yaslansın. Desin ki Ayşe Hanım gel, Maria Hanım gel desin. Uygulamayı yapsın. üç ile on bir santim arasında zaten müşteri sonuç almazsa para da vermesin. yüz kişi de gelse yüzde yüz sonuç. Aynı zamanda biz üretici olarak şunu diyoruz. Kliniklere, hastanelere, doktorlara, estetisyenlere, güzellik merkezlerine. Makinemiz burada. Referanslarımız belli zaten. Ama kullanın, sonra siz bize dönün. O kadar rahatız yani çok şükür.
Harika efendim. Evet, Ali Bey duydunuz. Ee, siz de eğer kliniğinizde bu makineleri kullanmak istiyorlarsa ne yapmaları gerekiyor peki efendim?
Ya bu makineleri kullanmak istiyorlarsa bize ulaşmaları yeterli zaten. Ee, tabii tabii. Instagram sayfamız var. Tuncay Beyler var. İngiltere'de birçok reklamlarımız var ve şu anda e, A T V kanalında reklamlarımız yapılıyor. Hani e, insanların bize daha kolay ulaşımını sağlamak için biz bu tercihimizi yaptık zaten. Bize ulaşsınlar, onlar da kazansın. Onlar müşteri kazansın. Hani iyi bir malzeme kullansınlar.
Dediğim gibi kliniğimize gelecek olanlar için de söylüyorum. Nessa kliniğimize. Gelsinler, çayımızı kahvemizi içsinler. Uygulamaya girsinler. E, sonuç almazlarsa para ödemesinler diyoruz zaten bu. E, zaten lazer epilasyon uygulaması yaptırırken otursun, hatta uygulama yaparken kahve içsin. O kadar rahat. Hiç acı yok, sıfır acı. Biz bunu başardık çok şükür. Ve bir Türk firması olarak bu da bizim için gurur kaynağı.